Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, İsmim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin on yedinci videosuna geldik. Trouvez les prépositions convenables, doğru edatları bulun ve cümleleri tamamlayın çalışması yapıyoruz. Bu seride her videoda farklı bir konuda alıştırma çalışması yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Cümle çözümlemesi yapıyoruz, cümle tercümesi yapıyoruz. Fransızcasına bakarsak les exercices pour mieux apprendre le français diyebiliriz. Yani Fransızcayı daha iyi bir şekilde apprendre, öğrenmek için alıştırmalar. Haydi başlayalım. Videomuzun birinci alıştırması, birinci cümlesi şöyle. Vous devez arrêter, boşluk var, fumer immédiatement. Derhal sigarayı bırakmalısınız. Vous şahıs zamirine yönelik oluşturulmuş bir cümle. Burada devoir'ın présent çekimi var. Dikkat etmemiz gereken fiil arrêter fiili. Şuraya yazalım. Arrêter. Fiilleri her zaman söylüyorum, aldıkları edatlar ile ezberleyin diye. Arrêter de faire quelque chose, yani bir şey yapmayı bırakmak demek. Yapmayı kesmek, bırakmak. Bu şekilde ezberleyin bunu. Dolayısıyla buraya de edatını getirip yazmamız gerekiyor. Hadi bir okuyalım. Vous devez arrêter de fumer immédiatement. Derhal sigarayı bırakmalısınız. Hemen videomuzun ikinci alıştırmasına bir bakalım. Önce Türkçesini okuyalım. Eric saat ikiden beşe kadar günde üç saat çalışıyor. Türkçesi üzerinden gidelim. Dendan'ı Fransızcadaki de edatı Türkçe'ye veriyor. E kadar desek A edatı ile kullanabiliriz. Günde derken, yani bir sıklık zarfı oluştururken par edatını kullanabiliriz. Mesela bu ilacı günde iki defa almalısınız gibi bir cümle olsa deux fois par jour olur. Bu bir sıklık zarfı. Şimdi cümlenin Fransızcasına bakalım. Eric travaille. Eric bir özel isim. Travailler fiilini présent'da çektik. Şuraya de'yi getirip koyalım. Şuraya da a'yı. Şuraya da par koysak oluyor. Bir okuyalım nasıl? Eric travaille de quatorze heures à dix-sept heures, trois heures par jour. Eric saat ikiden beşe kadar günde üç saat çalışıyor. Gördüğünüz gibi saatleri bu şekilde kısaltarak yazabiliyoruz. Hatta şuraya yazalım. Şuraya yazalım. Trois heures bu şekilde yazılıyor.
Aynı cümlede olduğu gibi bu şekilde de kısaltarak yazabiliriz. Aynı mantık şurada da geçerli. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Bir yerden bir yere gitmek olsun. De A'yı kullanabilirsiniz. Den, e gibi düşünelim. Bir yerden bir yer e gitmek derken aller fiiliyle pek tabii oluşturabiliriz. Hadi devam edelim. Videomuzun üçüncü alıştırma cümlesi. Je vous avais dit, boşluk, écrire une lettre, tekrar boşluk, expliquer votre situation. Türkçesine bakalım. Durumunuzu açıklamak için, bu bizim için önemli. Bir mektup yazmanızı söylemiştim. İfadeye bir bakalım. Şurada bir fiil var. Hemen şuraya yazalım. Dire, quelque chose, à quelqu'un diye gider. Yani birine, birine bir şey söylemek. Ama cümlemizde burada bir eylem, bir fiil var. Dolayısıyla dire fiilinin farklı çalıştığı, farklı edatlarla çalıştığı halini de bilmemiz gerekiyor. Onu da şuraya yazalım. Dire, à quelqu'un, birine söylemek, de faire quelque chose. Bu şekilde ilerliyor. Türkçesi ne olur? Birine bir şey yapmasını, bir şey yapmasını söylemek. Şimdi bir şey yapmasını burada bir fiil olduğuna göre bizim buraya getirip de'yü koymamız lazım. Je vous avais dit, ben size söylemiştim. D'écrire. Şunu atıp üstten virgülle birleştirelim. D'écrire une lettre. Şurada için vardı. Şuraya pour'u koyalım. Pour expliquer votre situation. Hadi okuyalım. Je vous avais dit. Cümlenin zamanı plus que parfait mişli geçmiş zaman. Hadi onu da şuraya çıkartalım şöyle. Le plus que parfait mişli geçmiş zaman. Zamanları farklı videolarda çalıştık. Mişli geçmiş zamanı da bir videoda çok detaylı çalıştık. Kartını da eklerim hemen yanına. Je vous avais dit d'écrire une lettre pour expliquer votre situation. Durumunuzu açıklamak için, açıklamanız için bir mektup yazmanızı söylemiştim. Geldik dördüncü alıştırma cümlemize. On a beaucoup parlé. Fiilimiz burada. Bir boşluk var. La nouvelle exposition. Tekrar boşluk. Les journaux. Türkçesine bakalım. Gazetelerde yeni sergiden çok bahsedildi. Fiilimiz ne? Buradaki parler fiili. Şuraya alalım. Parler de, birinden, bir şeyden, bir şey yapmaktan, dendan bahsetmek.
Dolayısıyla de edatı karşılığında dendan var. Şuraya hemen de'yi getirip yazalım. On a beaucoup parlé de la nouvelle exposition. Gazetelerde diyeceğiz. E şuraya da dan getirip koyalım. Zira dan edatı Türkçe'ye d da içinde karşılıklarını veriyor. Hadi bir okuyalım, olmuş mu? On a beaucoup parlé. Çok konuşuldu, çok bahsedildi. De la nouvelle exposition. Yeni sergiden. Dans les journaux. Gazetelerde. Gazetelerde yeni sergiden çok bahsedildi. Şuraya da ekleme yapalım. Ne kadar fazla şey öğrenirsek o kadar iyi. Parler fiili birkaç farklı şekilde çalışıyor. Parler à var. Türkçe mantığına birazcık uymuyor. Zira birine konuşmak gibi bir karşılık veriyor. Birine konuşmak. Bu ne demek? Ben konuşuyorum, karşımdaki dinliyor ve cevap vermiyor. Biriyle konuşmak, birine bir şey anlatmak değil. Zira parler avec var. Biri ile konuşmak. Yani ben konuşuyorum, karşımdaki konuşuyor. Karşılıklı konuşuyoruz gibi ve burada geçen parler de birinden ya da bir şeyden bahsetmek demek. Haydi devam edelim. Geldik beşinci alıştırma cümlemize. Türkçesini okuyalım. Öğretmen ebeveynlere çocukların ödevlerini yapmalarını yasakladı. Yasaklamak fiili şurada. Le professeur a interdit. Boşluk, parent, anne baba demek. Ebeveynler diye tercüme ettim. Boşluk, faire, les devoirs, boşluk, enfant, çoğul. Bilmemiz gereken şey buradaki fiilin nasıl kullanıldığı. Şuraya yazalım. Interdire à quelqu'un, birine yasaklamak. Neyi? De faire quelque chose. Türkçesi birine bir şey yapmasını, yapmasını yasaklamak. Bunu biliyorsak, yani fiilin nasıl çalıştığını biliyorsak boşlukları tamamlamamız çok kolay. Le professeur a interdit. Öğretmen yasakladı. Kime? À edatıyla kullanacağız. Şöyle yukarıya yazalım. À edatı var, artı les parents var. Anne babalara. İkisini birleştirirsek, yani article contracté yaparsak o diye kullanmamız gerekiyor. Şuraya o'yu getirip koyalım. Le professeur a interdit aux parents. Öğretmen anne babalara yasakladı. Neyi? De edatı alması lazım. De faire les devoirs. Şimdi burada ne yapacağız? Tamlama yapacağız. Tamlamayı da de ile yapıyoruz. De artı les enfant'ın l'si, ikisini birleştirip D yapacağız. Bu da bir article contracté aslında.
Des enfants. Hadi bir okuyalım. Le professeur a interdit aux parents de faire les devoirs des enfants. Öğretmen ebeveynlere çocukların ödevlerini yapmalarını yasakladı. Altıncı alıştırma cümlemiz. Est-ce que bir soru cümlesi. Est-ce que en kolay, en risksiz soru yapma yöntemi. Zaten Fransızcadaki soru ifadelerini, soru sıfatlarını farklı videolarda çalıştık. Onların kartlarını da eklerim. İzleyip çalışmak isteyenler olursa oradan ulaşıp izleyip çalışabilirler. Est-ce que tu veux? Sen şahıs zamirine yönelik bir soru cümlesi. Vouloir fiili var. Est-ce que tu veux l'omelette pour midi? Öğle yemeği için omlet ister misin? Peki boşluktaki kullanmamız gereken edatı nasıl bulacağız? Fiilimiz vouloir fiili. Vouloir bir edat alır mı? Almaz. Vouloir quelque chose. Vouloir faire quelque chose. Dolayısıyla arada bir edat, prepozisyon yok. Neye bakacağız? Buraya l'omelette. Şimdi article partitifleri düşünelim arkadaşlar. Bizim buraya de getirmemiz lazım. Neden? Basit ama işinize yarayacak bir akıl yürütme. Omlet diye bir yemek var. Bir kavram var. Ben birine omlet ister misin dediğimde onun sanki hepsini ister mi diye soruyorum gibi düşünelim. Dolayısıyla ondan biraz, ondan bir parça gibi söylediğimizi düşünelim. O yüzden de'yü kullandığımızı aklımızda tutalım. De Türkçe'ye den dan karşılığını veriyor. Üstteki cümlede tamlama yapmıştık. O zaman nin, nın karşılığını veriyor. Dolayısıyla bizim buraya getirip de'yü koymamız gerekiyor. Est-ce que tu veux de l'omelette pour midi? Öğle yemeği için omlet ister misin? Pek tabii bunu omletten ister misin gibi tercüme etmiyoruz. Yine aklınıza kalsın diye şöyle de düşünebiliriz. Bir yemek söz konusuysa ya da bir içecek, vouloir de gibi kullanılıyor gibi düşünebiliriz. Yani bir şeyden istemek gibi. Yemek içmekle ilgili bir durum söz konusu değilse vouloir'ı de ile kullanmayacağız pek tabii. Mesela je veux d'un sac à dos diyelim. Ben bir sırt çantası istiyorum derken burada de olmayacak. Tekrar ediyorum. Yemek içmek bir şeyden bir miktar istiyorum, ister misin derken sanki de ile kullanılır gibi aklımızda tutalım. Haydi devam edelim şimdi. Geldik videomuzun yedinci alıştırmasına. Hadi Türkçesine bakalım. Kahvaltıda domatesli ve peynirli bir sandviç yedim. Cümlenin zamanı değili geçmiş zaman. Şuradan belli. J'ai pris. Bakın burada prendre fiili var. Şuraya yazalım.
Temel olarak almak demek, almak. Ama yiyip içmek, yemek, içmek anlamında da kullanabiliriz. Zaten prendre fiilinin Türkçe'ye verdiği karşılıkları bir videoda ayrıca çalıştık. Şöyle düşünmeyin, sözlükte bir sürü anlamı var, ne yapacağız diye. Önemli olan hangi anlamlarının günlük hayatta kullanıldığı. Hepsini çok detaylı bir şekilde zaten anlattım. Videonun kartını da eklerim. J'ai pris un sandwich. Ben bir sandviç aldım. Ben bir sandviç yedim. Domatesli derken A edatı ile ilerleyeceğiz. À la tomate e yine peynirli derken A edatı ile gideceğiz. Burada kontrakte yaptık yine. Le fromage'ın le'si ikisini birleştirdik. O yaptık. Article contracté deniyor. Yani edatın ve artikelin birleştirilmesi. Şimdi kahvaltıda kısmında ne yapacağız? Buraya dans koysak olur mu? Olur. Pour koysak da olur. Pour le petit déjeuner. Kahvaltı için kahvaltıda dans le petit déjeuner ikisi de olur. Burada neden A kullandığımızı şundan aklınızda tutabilirsiniz. Mesela le gâteau pasta demek. Le gâteau aux fruits. Meyveli pasta demek. Bakın A edatı ile gidiyor. A artı L var. Yine article contracté ya da le gâteau au chocolat. Çikolatalı pasta demek. Buradan aklınızda tutun. İçinde şu şu maddeler, öğeler olan bir gıda derken mesela domatesli sandviç, peynirli sandviç, çikolatalı pasta, meyveli turta gibi A edatı ile ilerlememiz gerekiyor. Ve sekizinci alıştırma cümlemiz. Les enfants ont mangé. Çocuklar yediler. Neyi? Gâteau, chocolat. Aslına bakarsanız buradaki cümlenin alması gereken edatları burada söylemiş oldum. Şimdi ont mangé dediğine göre yediler. Cümlenin zamanı passé composé. Çocuklar çikolatalı pasta yediler ya da pastadan yediler. Şuraya bir de getireceğiz. Du gâteau au chocolat diyeceğiz. Burada de edatı var. Dendan'ı Türkçe'ye veriyor diye söylemiştim. De artı le gâteau'nun le'si kontrakte edip yine du yaptık burada. Burada da au chocolat var. Zaten üstte açıklamıştım. Çocuklar bir tane çikolatalı pasta yediler olsaydı cümle. O zaman bunu un gâteau au chocolat diye söylesek olur muydu? Olurdu tamamını yedilerse. Zaten bir videoda article partitif konusunu Yani yemek, içmekle ilgili kelimeler hangi artikelleri alır, hangi edatlar ile, hangi fiiller ile nasıl kullanılır diye bir çalışma yapacağız. Şuraya bir yıldız atalım. O videoda daha detaylıca bakarız. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. J'ai pris un sandwich à la tomate et au fromage dans le petit déjeuner ya da pour le petit déjeuner. Kahvaltıda domatesli ve peynirli bir sandviç yedim. Les enfants ont mangé du gâteau au chocolat. Çocuklar çikolatalı pastadan yediler. Geldik videomuzun dokuzuncu alıştırma cümlesine. Türkçesine bakalım. Her gün pratik yaparak. Burada bir erek, arak karşılığı var. Bir ayda, bir ayda dediğimiz bir ay sonra mı? Hayır, bir ay içinde. Araba kullanmayı öğrenebilirsiniz. Boşluk var. Pratiquant chaque jour, vous pouvez apprendre boşluk, conduire boşluk un mois. Şimdi bilmemiz gereken ne var? Öncelikle şurada bir apprendre var. Apprendre, öğrenmek demek. A edatı ile gidiyor. À faire quelque chose. Yani bir şey yapmayı öğrenmek. Yapmayı öğrenmek. Neden bir şeyi yapmayı öğrenmek dedim? Burada bir conduire var. Yani bir fiil var. Şuraya bir A'yı getirip koyalım. Bir ayda, bir ay içinde. Zaman belirtiyorsa monsieur dame. Dans koyarsak sonra karşılığını veriyor. Normalde dans, d da içindeyi verir ama zaman belirtirken kullanıyorsak dans sonrayı veriyor. En ise içindeyi veriyor. Dolayısıyla şuraya getirip bir en koyalım. En, un mois, bir ay içinde. Şuraya ne koyacağız? Buraya da en getirip koyacağız. En pratiquant, pratik yaparak. Erek arak varsa başına en getirip yazın. Şöyle şöyle yaparak, düzenli çalışarak, yürüyüş yaparak. Bir okuyalım nasıl olmuş. En pratiquant chaque jour. Her gün çalışarak, her gün pratik yaparak. Jour'un sonunda pek tabi S olmaz. Chaque tekrarı veriyor. Chaque jour, her gün. Every day gibi düşünün. Every days demeyiz. Vous pouvez apprendre, öğrenebilirsiniz. À conduire, kullanmayı, araba kullanmayı, en, un mois, bir ayda. Her gün pratik yaparak bir ayda araba kullanmayı öğrenebilirsiniz. Hocam zaman belirtirken en ve dans farkı nasıl oluyordu? Bir örnek verir misiniz? Peki. Dans deux jours olsun. Dans deux jours. Pek tabii jour çoğul olacak burada. Türkçe'ye iki gün sonra karşılığını verir. Aynısını en ile yazalım. En deux jours.
Bu sefer Türkçe'ye iki gün içinde karşılığını verdi. Yıldız atalım. Bu yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Ve geldik videomuzun onuncu ve son alıştırma cümlesine. Bakalım dört tane boşluk var. Luc ne fume pas beaucoup. Luc çok sigara içmiyor. Ne pas negasyonu var. Fumer bir tütün maddesini içmek ya da bir şeyin tütmesi olabilir. Luc özel isim. Burada beaucoup var. Beaucoup zaten de ile kullanılıyor. Onu biliyoruz. Sonrasında gelen isim sayılabilir bir isimse sonuna S koyup çoğul yaptık. Ama beaucoup de cigarettes demiyoruz bunu. Beaucoup de cigarettes. Sonrasında il var. Buradaki il kim? Pek tabii Luc'e gönderme yapıyor. Il n'en fume que. Burada da durmamız lazım. Bu cümlede işimize yarayan güzel öğeler var. Bakın burada ne var? Ne, que var. Ne'yi gördüğümüz zaman hemen bir olumsuz cümledir diye düşünmeyelim. Zira ne que la restriction, restriction kısıtlama ifadesi seulement yani sadece karşılığını veriyor Türkçe'ye. Buraya bir yıldız. Başka? Bakın burada en var. En ondan gibi bir karşılığı Türkçe'ye veriyor. Yani Luc ondan sadece üç sigara içer ya da Luc ondan sadece üç tane içer gibi bir karşılık veriyor. Bu bir tamamlama zamiri yani le pronom complément. Bu da çok önemli. Öğrencilerin çok karıştırdığı bir konu. Pronom complément konusu. Bir videoda zaten çok detaylı çalıştık. Restriksiyonu da öyle. Trois ondan içer. Günde diyor. Sıklık zarfı yaparken yani günde şu kadar bu ilacı günde iki defa almalısınız cümlesinde olduğu gibi daha önce geçti. Ne yapmamız lazım? Şuraya par getirip koymamız lazım. Buvant içerek, erek arak yapısı var. Şuraya ne yapalım? En getirip koyalım. Zaten şurada değinmiştik. Sonrasında kafe var. Ona da du café diyelim. Çok kolay oldu. Hemen bir okuyalım nasıl. Luc ne fume pas beaucoup de cigarettes. Beaucoup de. Zaten çok kullandığımız bir ifade. Asla beaucoup de diye gitmiyor. Sonrasındaki gelen isim sayılabilir bir şeyse çoğul oluyor. Il n'en fume que, o ondan içer. Que trois sadece par jour, o ondan günde sadece üç tane içer. En buvant, Türkçe'ye kahve içerken diye tercüme ettim ben. Kahve içerek gibi düşünün. Du café. Türkçesine de bir bakalım nasıl olmuş. Lük çok sigara içmez. Kahve içerken günde sadece üç sigara içer.
Luc çok sigara içmez. Kahve içerken günde ondan sadece üç tane içer gibi düşünebiliriz. Bu seriyi de mutlaka dikkatli bir şekilde yazarak çalışın arkadaşlar. Sadece dil bilgisi çalışmaları yaptığımız, fiil çekim çalışmaları yaptığımız, metin çözümlemesi ya da çözümlemeli cümle çevirisi çalışması, çalışmaları yaptığımız serilere odaklanmayın. Aslında bu seride, yani alıştırmalar serimizde daha önce çalıştığımız konuların neredeyse hepsi geçiyor ve farklı konuları bir arada kullanmış oluyoruz. Umarım izleyen, çalışan herkese çok faydalı olur. Yorumlara yazarak fikirlerinizi iletebilirsiniz. Farklı konularda alıştırma çalışmaları da yapabiliriz. Onları da yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Şu konuda alıştırma çalışması yapsak olur mu diye. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Yani les exercices pour mieux apprendre le français serimizin on yedinci videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar beğeni alırsa, ne kadar yorum yapılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişinin ilgisini çekiyor, daha çok kişiye ulaşabiliyor. Kanala abone olmadıysanız abone olarak destek verebilirsiniz. Son olarak bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.